Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün Hot Wheels inceleyeceğiz. Fast and Furious setinin grafik remix dedikleri, yani mesela pembeyi ana renkli, burada beyaz ana renk yapıp pembeyi dekallere vermişler. Bu modellerimizi inceleyeceğiz. Haydi başlayalım yavaştan. Bir numarada Honda S2000'imiz var. Suki S2000'i pembe dekalliydi. Bu araç pembeydi komple. Bunda şey yapmışlar. Bir dakika. Beyaza çevirmişler aracı. Dekaller pembe olmuş. Burada bir Suki var. Beyaz, pembe. Arkadaki detaylarımız bak, spoilerımız yine araçla bir bütün yapılmış. Çok şık, hoşuma giden bir detay oluyor. Geçen bir tane inceledik. Spoiler aracın renginde değil ve plastikten yapılmıştı. Bunda daha şık olmuş. Ön tarafta kocaman bir Honda logosu var. Honda logosu eskimlerde bu kadar büyük müydü ya? Honda logomuz var. Bak üstünde de pembe dekallerimiz devam ediyor. İç detayımız yine pembe. Şöyle göstereyim, ön göğüsü görüyorsunuz. Çok şık olmuş bence. Setimizde S2000, Evo, Jetta var. Nissan Silvia S15'imiz var. Bir de Integra'mız var. S2000'imiz biliyorsunuz pembeydi. Burada beyaz yapmışlar. Güzel olmuş. Ben şık beğendim yani. Suki beyaz olsa da olurmuş. Evet. 2 numaramızda Evo'muz var. Evo 7 bu. Değil mi? 5, 7. Aynen. Evo 7'miz var. Normalde sarı mavi dekalliydi. Bunu daha farklı yapmışlar. Jantlar güzel duruyor. Jantları beğendim. Önde Mitsubishi logomuz. Bunda ne yazmışlar? Bir dakika. 2003 Mattel yazmışlar. Bunda ne yazıyor? 2010 Mattel S2000 Honda. Evet. Evo'muz güzel. Spoiler detayı. Bunda plaka, bunda da plaka yoktu değil mi? Bunlarda plakalar yok. Custom yapmışlar ya. Hani resmen bunlar custom modeller aslında. Farklı olduğu için aldım bu seti komple. Güzel jantlar, mantlar hoşuma gitti. Geçtim. Bu da S2000'e geçilip de kaçan beyaz Jetta'mız. Aslında filmde beyaz, burada mavi dekal rengine yine çevirmişler. Jantlarımız beyaz. Abi jantlar da bunda da beyaz mesela bak. Mavi rengi çok hoşuma gitti. Parlıyor ha. Güzel yapmışlar. Toyota Yaris, Sparco yan taraflar.
Plakalıkta DT yazıyor. İç göğüs detayımız, araç detayları beyaz. Bak şurada roll bar var. Görünüyor mu bilmiyorum. Evet, şöyle göstereyim. Roll bar var bak. Jetta'da roll barın ne işi var abi ya? Yine burada Volkswagen logosu. Toyota ve Sparco, egzoz detayı. Altı çok dandikmiş görünüyor ya. Şu altını birazcık siyah yapsaydınız bari, altını green'e. Bu da Mattel. Oğlum tarih bile mi yazmadınız ya? O kadar. Ha, 2018'miş pardon. Gördüm, sonradan gördüm. Evet, şimdi S15'imiz var. S14'ü çok hoşuma gider ha. Nissan SX'lerin 200 SX olması lazım o Silvia, evet. Araç biliyorsunuz Mona Lisa, aslında Mona Lisa'nın burada farklı bir şeyi var. Bak Silvia'ların logosunda şöyle bir şimşek gibi S vardır. Bu normal de bir Silvia'mız vardı, oradan biliyorum. S14'ümüz vardı. Çok da güzel makinedir ha. Şanzımanı kolay kırılır. Biz onun içinin şanzımanı 350 ile değiştirmiştik. Bildiğiniz Mona Lisa burada turuncuya mavi yapılmış. Son olarak da Acura Integra'mız var. Mavi renkler hoşuma gitti araçların bu arada bak. Grisi güzel parlıyor. Bu Mattel kaçmış? 2022 en yeni bu herhalde. Ön detayda şöyle yapılmış. İçi komple siyah. Arka detayımız HKS yazıyor egzoz üzerinde. Spoilerımız çok tatlı duruyor. Şöyle dekalimi de göstereyim net bir şekilde, parlaklığını görebiliyorsunuz. Jantlar falan. Güzel olmuş, şık. Beğendim bu aracı da. Şöyle bu yurt içi yurt dışı set mi hatırlamıyorum. Onu bilmiyorum tabi. Bunları böyle şak diye aldım geçtim ya. Evet, videomuz bu kadardı. Bu 5 arkadaşı inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.